İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Süner yokuşlardan hep basamak basamak, benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir, oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kaynak, şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş, köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur, sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır ki başındaki Sakarya, bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes ki hamam, hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma, zehirle pişmiş aştan ve ayrılık anneden, vatandan arkadaştan. Şimdi dönün Sakarya, dönmek vakti bu an, kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani, hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu, hani ardına çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerin, cömert Nil, yeşil Tuna, giden şanlı akıncı, ne gün döner yurduna. Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir, bulur mu deli rüzgara sağlayı Allah bir. Bütün bunlar sendedir, bu gırıt bilmeceler, Sakarya kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabını eş, kayna kayna Sakarya, öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su, bir hayata çattık ki hayata kurmuş bu su. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek, siz hayat süren leşler sizi kim diriltecek? Kaftanı assalar belki çeker de bir kıl, bu üfretten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun, divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız, rengimize baksınlar kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuşsa bizi kader, aldırma böyle gelmiş bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz, sen kıvrıl ben gideyim son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi bangarya, yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Baharın mutlu günü, yurdum Yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak, yürekten hız aldık Atatürk'ten, biz ona yükselten güzel yirmi üç. yirmi üç Nisan, egemenlik bizimdir, düğün şenlik bizimdir, bu esenlik bizimdir, geldi yirmi üç Nisan. Coşalım, sevinelim, süslenip giyinelim, coşkuyla övünelim, geldi yirmi üç Nisan. Bayrakları alalım, havalara dalalım, hepimiz bir olalım, geldi yirmi üç Nisan.
Hadi Tuğba, ne uyuyorsun?
Anaokulu çocukları, biz anaokulu çocukları hem çalışır hem oynarız. Çok severiz biz okulu, yaşasın Türk çocuğu. Çanta kalem silgi defter, bizi bunlar adam eder. Öğretmeni candan dinler, neler öğrendik neler.
Ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün.
yirmi üç Nisan kutlu gün, sevinin küçükler, eğilin büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun, çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok uğurlu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan'ı biz sevinçlerle bekleriz. Bayrak, zincir, fenerle sınıfları süsleriz. Okullar tabur tabur törenlere giderler. Trompetler çalarak yavru kurtlar geçerler. Müsamere oyunlar şenletir bu haftayı. Unut, unutmayız hiçbir gün şanlı büyük atayı. yirmi üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelelim, taşalım. Kağıttan fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyelim her yanı, kutlayalım bayramı. Çocukların sevinçli günü, çocukların düğünü. Bugün yirmi üç Nisan günü, Atatürk'ün Armağanı, hepimizin en mutlu anı. Türk çocuğu kendine güvenir, Türklüğüyle övünür. Atamızdan bize armağan, analım onu her birimiz. Bayraklar göklerde dalgalansın, her yan çiçeklerle donansın. Kutluyorum çocuklarım bugünü, bayramımız bizim yirmi üç Nisan günü.
Hoş geldin yirmi üç Nisan. Sana günlerdir yolunu bekledik durduk. Sen geleceksin diye çiçek açtı. Bahçelerimizdeki bütün ağaçlar leylekler yuvalarına döndü. Toprak ısındı, uyandı karıncalar. Çoluk çocuk yollara döküldü. Bugün sevinç içindeyiz hepimiz. Bayraklarla süsleniyor balkonlar. Caddelere parklar kuruyor. Bizim marşı çalıyor bandolar. Nasıl sevinmeyelim geldiğine? Okulda bayram, evde bayram, sokakta bayram. Hoş geldin yirmi üç Nisan. Sana gözlerimizden sevinç, bahçelerimizden bahar getirdik. Bari hemen bitivermese bu yolculuğu. Seni kucaklamaya geliyor bugün. Köyler, şehirler dolusu çocuk.
yirmi üç Nisan.
Bu ne duru sabah, ne temiz sabah. Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yer, sarmış gönüller vatan duygusu.
Gelincikler gibi al, al bayraklar. Evlerde sarkıyor, göklerde dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler. Sen ki aslan bugün her Türk'ün oğlu.
Şu mini mini tatlı yanaklar, yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin elinde çifte bayrak, gözlerinde şimşek şimşek sevgi var.
Yeniden oluyor her şey, yeniden. Yanıyor Atatürk içinde bak. Atatürk bu kara günü hak eder. Atatürk anlamı ne kızı sancak. Eğlenin yavrular, gelin çocuklar. Coşsun gönlümüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var. Her yerden geliyor Nisan kokusu. Çocuk bayramı yirmi üç Nisan bugün, çocuklara mutlu gün. Sevinin koşun gelin, yirmi üç Nisan bugün. Tanrı seni korusun, niye Türk çocuğusun, ne Hakan var ne kurtun, egemenlik korusun.
Sana taze can katar, şirin yurdun hür vatan, dünya durdukça koru, damarında soylu kan. Yurt çalışmak istiyor, bilgi ahlak bekliyor, şeref burcunda bizi şanlı bayrak bekliyor.